Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine tekrardan sizlerle beraberiz. Mehmet kardeşimle araba yıkıyoruz. Günlük vlog tadında video çekmek istedim size. Öyle şimdi bir dışına su tutuyor. Ulan hep bizi de ıslattın. Şimdi dışına bir su tutuyoruz. İlk önce güzel bir demir tozuyla jantlarımızı temizleyeceğiz. Onu bekliyorum, bir güzel suyu tuttu. Mehmet, baban da mı yıkamacıydı?
Değildi ama yapıyorum şöyle.
<laughs> Güzeldi. Bakın ne kadar taze kuruyoruz ama yine de bir şeyler tam çıkmıyor. O yüzden şimdi güzel bir yıkayacağız arabayı. Şimdi arkadaşlar işimiz bitti dışıyla su tutmayla. Böyle yakından vur ki malzeme pahalı. Hemen zaten bak görüyorsunuz arkadaşlar, morarıyor şöyle disklerimizi. Mehmet bunu çok seviyormuş ya.
Evet, hastayım.
Bir beni bir de bunu, değil mi Mehmet?
Aynen öyle.
<laughs> Şimdi ya benden morum lan.
Çünkü mor. Yok.
<coughs> Oğlum zehir gibi lan bu.
<laughs> Hayır, mor rengini sevdiğim için.
Arkadaşlar çok kalmadı jantlarda öyle demir tozu. Zaten şuralar hafiften morarıyor bakın. Ama yani o içi tabi diskler hep demir tozu ya.
Abi içteki daha çok mor abi ha.
Yeter oğlum, bir janta bu kadar sıkarsak.
Ya parasından değil mi alır?
<laughs> Şimdi buraya da sıkalım. Baksana direkt diskin içine biçim oluyor. Disk direkt şey oluyor lan.
Aynen. Demek orada daha çok var.
Aynen.
Abi bizi ıslatmaz inşallah.
Yeter.
Şimdi sıra buraya. Bu da bilek istiyor ha.
Sen bilekli adamsın ya. Yeter. Ulan ne hale geldik ya. Buraya bak, beş lira atayırız ya. Şaka gibi. Abını var ya. Ben bir kere kullanmış olabilirim. Abını benden başka herkes kullandı.
Tamam. Suya dört lira attım bu arada. Onu bile kandırdım.
dört lirayla çalıştık. Evet. Herkesi kandırıyor. Arkadaşlar bakın jantlara. Ne hale geldi. Oğlum jantlara baksana. Ne? Dikine duramayız. Köpeğe köpeğe.
Don't search for me, cause I'm going AWOL. In my heart there's a hole, yeah. And in my
Arkadaşlar biri daha geldi. Kanks ne haber? Oğlum yumruk tokuştursana. Memene vurdum ya. <laughs> Şimdi arabaya güzel bir arıtıyoruz, durutuyoruz mu ne derler işte. Bugün hiç konuşamayarım. Mehmet kardeşim yazıyor. Şimdi arkadaşlar arabayı böyle kenara aldık. Kurutuyoruz. Artık kurulama işlemine geçtik. Hızlı cilasını falan vuracağız. Lastikler parlatılacak. Mehmet de tavanı temizliyor kardeşim. Böyle komple kurutuyoruz arabayı. Ama yani yapıyorsun bu sporu be. Ayarlı da. Böyle güzelce arkadaşlar bir kurulayalım arabayı. Arkadaşlar şimdi güzelce temizledik arabayı. Çok böyle gerçekten güzel oldu. Babamlar sahildeymiş. Onların böyle yanına gidiyorum. Dedim böyle hem de video çekeyim size giderken de. Şu müziği kapatalım, telif yemeyelim. Şurada yanan lamba şu anda arka sisin lambası. Buradan kapatınca otomatik kapanıyor. Biz öyle gene açık bırakalım. Araba çok güzel oldu ama jilet gibi ya. Ah müziği de şu an açabilsek. İzin vermiyor telif hakları arkadaşlar maalesef. Şuradan şöyle geçelim. Hava çok güzel ya. Derece de güzel yani, böyle tam terletmeyecek ayarda. Hoş bir sıcaklık var şu an. Ne sıcak ne soğuk ayarında derler ya. Şu an tam öyle. Şöyle geçelim. Biraz dokunalım. Yeter bu kadar. Şimdi arkadaşlar böyle ufaktan ufaktan sahile geldim. Çok güzel de bir güneş var. Böyle biraz burada yürürüz. Şöyle dörde alayım arabayı. Oradan da yavaş yavaş eve geçerim. Bugünlük bu kadar diyorum arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay Ayyıldız ailesi.